Bereketli olsun.
İstanbul Arnavutköy Karaburun Limanı. Bolluk bereketlik başladı.
Sağ olun.
İnşallah palamut hızlı devam edecek.
Sağ olun. Başkanım gel.
Arnavutköy Belediye Başkanı halka palamut dağıtıyor.
Beraber olsun. iki bin yirmi dört balıkçılık sezonu hayırlı uğurlu olsun. Vira bismillah dedik. İnşallah Karaburun'umuzda, Arnavutköy'ümüzde balıkçılıkla uğraşan tüm esnafımıza hayırlı, bol kazançlar diliyorum. Karaburun'un ilk palamutları bunlar. Bereketli olsun inşallah. Balık yasakları yani ağ ile balıkçılık bu akşam itibariyle sona eriyor ve ağ balıkçılığı yapan balıkçılarımız artık denizler serbest. Bu tutulan balıklarsa en son çapari balıkları, yani olta balıkları. Bunlar daha lezzetli olur. Bereketli olsun. Bu çapari dediğimiz olta yani. İşte örneği burada duruyor arkadaşlar. Ben de bir olta balıkçısıyım. Bu da özel bir çaparidir.